Köseleli takımına başarılar dilemek için dua ediyoruz.
Köseleli takımına başarılar dua ediyoruz inşallah.
Kazanırlar.
Duadan sonra iki gol oldu.
Evet.
Bahseder misiniz?
Evet, biraz yani hayırlısı hangisiyse olsun diye dua ettik işte. Evet, duayla başladım. Hakkımızda hangisi hayırlısıysa olsun dedim.
Ee, bu maça gelmek için e, günümüzün işini ona göre ayarladık. Buraya geldik. Bir centilmenlik maçı olacak. E, güzel bir maç olacak. Heyecanlıydı. İlk etapta dua ettik. Tabii ki iki attık ama sonra bir tane de yedik. Sonra hayırlı olsun inşallah. Güzel sonuçlansın. Tatlılıkla sonuçlansın. Dostane sonuçlansın.
Dayım oynuyor, onu desteklemeye geldim. İnşallah kazanırlar.
Gol atabildiler mi?
Evet, iki. Evet, iki tane atabildiler.
Mutlu oldunuz mu?
Çok mutlu olduk.
Evet, evdeki işleri yaptık. <laughs> Maça geldik. Çocuklarımız var, yeğenlerimiz var. Onları izlemeye ve dinlenmeye geldik.
E, kırk bir takım, dokuz yüzden fazla sporcuyla e, güzel bir turnuva diliyorum inşallah. Tabii e, geçen sene rahmetli olan Kemal Çevik muhtarımızı da rahmetle anıyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız bir turnuva diliyorum bütün takımlarımıza. E, tabii görüyorsunuz tribünlerde de e, ciddi bir kadın yoğunluğumuz da var. Kadınlarımız da e, bu turnuvaya ciddi katılım sağlıyorlar. Bütün seyircilerimize e, iyi seyirler diliyorum. Kazasız belasız bir turnuva diliyorum.